Yeniden başladım. İki tane video yükleyeceğim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arda Güler şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, burada devamı.
Arkadaşlar önden de şöyle gözüküyor.
Şu çok güzel gözüküyor ya. Hava bulanık değil bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar sırtımda harbi güzel gözüküyor yalnız.
Bakın çok yakınlaştırdım. Sizin için görmeniz için. Biraz şöyle yaklaşalım.
Kaçıksam senin Huawei. Arkadaşlar benim Redder anasını satayım. Acayip yakınlaştırmalı. Baksana.
Bak adamı görüyorum şuradaki.
Ben de görüyorum.
Kadını.
Ben de görüyorum Ayşe.
Hangisi? Şimdi arkadaşlar ben.
Arkadaşlar şöyle bir yer var. Ben buraya çıkıyorum mesela şöyle. Arkadaşlar.
Hadi tamam. Yuhu, tekrar geleceğiz.
Ben nasıl düşeceğim? Arkadaşlar böyle telefon bir düştü mü var ya nane yer. Ekran kırılır. Telefon dedim kamera ya. Telefon. Telefona alışmışım. Eskiden ekipmanımız yoktu. Telefonla çekiyorduk ya. Buradan kamerayla çekiyoruz şu an. Neyse. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Birazdan spor 5 dakikaya antrenmanlara başlayacağız değil mi Asya? İlk önce Allah ben geldim. Selamünaleyküm. Arkadaşlar burada kaydırağımızın altı.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve böyle bir yer daha var.
Burası Ne yapıyorsun Asya?
Öptüm, bay bay.
Spora başlamıyoruz mu? Spor videosu çekmem mi? Gel spora başla. Bitirme.
Bunları atayım ondan sonra.
Arkadaşlar ben de görüşürüz. Hani
Başka olacak süpervizör. Hepsini aynı yaparsan ne anlamı var?
go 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 go. Neyse. Döndük ve kapatıyorum. Bye bye.